Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyam yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi kabul buyursun. Huzurlarınıza ölüm, berzah, Azrail'in insana görünüşü ve kıyametten söz ediyordum. Kıyametin en önemli amellerinden birisi, en değerli, makbul olan amellerinden birisinden söz edeceğim. Namaz ve namaza verilen ehemmiyet ve önemdir. Yüce Allah varlık alemini içerisinde insanı en yüce ve değerli olarak yarattı. Yarattığı bu kullarına da bir takım ibadetleri farz kıldı. Bu farizalar arasında da en önemlisi olan namazdır. Namazı daha önemli kılmıştır. Namazın kulun hayat ve yaşamında çok derin etkisi ve izleri vardır. Bu kıldığımız namaz ibadeti hakikatta insanı çirkinliklerden, kötülüklerden korumaktadır. Yüce Yaratan ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve aqimis salat, namaz kılın. İnnes salate tenha anil fahşai vel munkar. Dost doğru namazı kılın, çünkü namaz insanı çirkinliklerden ve kötülüklerden alıkoyar. Namaz hakikatta kulun, beşerin kurtuluş ve felah nişanesi olarak zikredilmiştir. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Yüce Yaratan yine ayette şöyle buyurmuştur. Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar namazlarında huşu içinde olanlardır. Namaz hakikatta insanı felaha, kurtuluşa taşımaktadır. Huşuyla kılınan namaz insanı cennete götürmektedir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ümmeti ve Müslümanlar namaz konusunda şu dört gruptan birisindedir. Bizler de namaz kılıyoruz, namaz ehliyiz. Bu sayacağım dört gruptan birisindeniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmeti ala arba'a asnaf. Ümmetim namaz hakkında dört kısma ayrılmıştır. Bir, namaz kılarlar fakat namazı hafife alırlar. Namaz ehlidir, namaz kılıyor ama fazla gerektiği kadar önem vermiyor. Televizyon karşısında oturmuş, dizi karşısında oturmuş, namaz vakti geldi, namazını kalkıp kılmıyor. Nasıl olsa vakit var deyip bekliyor. Ya önemli bir işi yoktur, herhangi bir mazereti yoktur, kalkıp namazını kılmıyor. Ya da vakit var kılarım deyip namazı hafife alıyor. Namaz dışında tüm işlerine mükemmel bir şekilde müdüriyet eden bu kişi namaz vakitlerini hiç umursamaz, hiç önemsemez. Ayet-i kerime bu gibi insanlar hakkında şöyle buyuruyor. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ سَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki namazlarını ciddiyete almazlar. Kur'an kınamıştır bu gibi kişileri. Dikkat edin, Kur'an namaz kılmayanlara yazıklar olsun demiyor. Namaz kılıp da namazı hafife alanlara yazıklar olsun diyor. Bu birinci kısımda. İkinci kısım, bazen namaz kılarlar, bazen namaz kılmazlar. Ramazan ayı geldi, namaz kılar. Muharremlik geldi, namaza başlar, namaz kılmaya başlar. Cumadır ya da bayram namazlarıdır, gider namazını kılar ama diğer günlerde namaz kılmaz. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Bunlar hakikatta namazları zayi edenlerdir. Ayet buyuruyor ki, onlardan sonra namazı zayi eden, yani bir gün kılıp bir gün kılmayanlar, şehvet ve dünyevi tutkularının peşine düşen bir nesil gelir. Onlar bu tutumlarından ötürü büyük bir azaba çarptırılırlar.
Üçüncü grup namaz kılmayanlardır. Allah korusun. Tariki selat dediğimiz o namaz kılmayanlardır. Bir ömür geçirmiş, 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl namaz kılmamış. Namaz kılmayanların yeri, gideceği yer hiç şüphesiz cehennem ve cehennemin en alt tabakasıdır. En kötü yeridir. Cehennem ehline niye buraya atıldınız diye sorulduğunda ayet-i kerime şöyle buyuruyor. Cennet ehli cehennem ehline sorar. Ma selekakum fis sakar. Siz niye buraya atıldınız? Siz niye buraya getirildiniz? Cehennem ehli şöyle cevap verir. Galu lem neku minel musallin. Biz namaz ehli değildik. Dünyada namaz kılmazdık. Allah farz kılmıştı ama biz namaz kılmıyorduk. Bundan dolayı bizi buraya attılar. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, hadis kitaplarımızda Peygamberimizden ve Ehl-i Beyt imamlarından o kadar ağır bir tabirler kullanılmış ki namaz kılmayanlar hakkında. O kadar ağır cezalar zikredilmiş ki namaz kılmayanlar için. Dolayısıyla namaz kişinin kulluk nişanesidir. Kişinin tabiri caizse kimliğidir, hüviyetidir. Namazı olmayan birisine ne diyelim, adını ne bırakabiliriz ki biz? Bu da üçüncü gruptu, namaz kılmayanlar. Dördüncü grup namaz kılanlardır. Namaz farz oldu, namazına başlar, son nefesine kadar namaz kılanlardır. Namazlarında huşu ile Allah'a yönelirler. Hakikatta namaz tüm insanların yerine getirmesi gereken bir farizedir. Mekke'de bir yer var, tüm peygamberler orada namaz kılmıştır. Bunun kendisi de ibadetin herkes için olduğunun kanıtıdır. 124 bin peygamber namaz kılmış, namaza emretmiş ümmetlerini. Hazreti Adem aleyhissalatü vesselam Allah'a yöneldiğinde, tövbe etmek istediğinde namaz kıldı, Allah tövbesini kabul etti. Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselam Eşi ve oğlu İsmail'i Mekke'ye, Kabe'nin yanına bıraktığında Allah'a şöyle dua ediyor. Rabbena inni eskentu min zurriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrem. Rabbena liyuqimus salat. Rabbimiz soyumun bir kısmını ekin bitmez bir yere, hürmeti vacip olan evinin yanına yerleştirdim. Niye İbrahim Aleyhisselatü Vesselam eşini ve çocuğunu oraya yerleştirdi? Ayetin devamı cevabını veriyor. Rabbena liyuqimus salat. Rabbimiz namaz kılsınlar diye. Orada namaz ikame etsinler. Namaz çok önemlidir. Kıyamet amelleri arasında namazın çok önemli bir yeri vardır. Allah'ın farizeleri içerisinde namaz ilk sırada gelmektedir. Kıyametin ilk sorusu da namaz olacaktır. İnsan kıyamette adım attırılmadan namazından sorulur. Namaz kılıyor muydun? Namazın var mıydı? Kıyamet günü birçok şeyden sorulacak insandan. Tevhidden, nübüvvetten, vilayetten sorulacak. Allah'ın tekliğini kabul ettin mi? Peygamberin nübüvvetini kabul ettin mi? 12 imamın vilayetini, imametini kabul ettin mi? Peygamberin hanedanını sevdin mi? 12 imam ve 12 imamın soyunu sevdiniz mi? Ve farz namazlardan sorulacak. İnne evvele ma yus'alu anhu'l abd es-salatul mefruzat. Hadiste buyruluyor ki kuldan kıyamet günü ilk sorulacak şey farz namazlardır. Farzları yerine getirdiniz mi? Allah'ın size farz kıldığı bu namazı kıldınız mı? Değerli müminler, değerli kardeşlerim, dikkat edersek namaz kulun hayatındaki, yaşamındaki en önemli ibadetidir, en önemli farizasıdır. Vaktinde kılınan namaz Allah'a yükselmektedir. Vaktinde kılınan namaz insanı kötülüklerden, çirkinliklerden, hamdan, gamdan kurtarmaktadır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Mekke'de peygamberliğini ilan ettiğinde, meb'us olduğunda oruç, cihat, zekat, humus ve benzeri ibadetler, farzlar olmadı. Bu farzlar Medine'de farz oldu. Hatta şarap dahi Medine'de haram kılındı. Mekke'de Müslüman olmak isteyenler sadece La ilahe illallah Muhammed Resulullah demesi yeterliydi. Bununla yükümlüydüler. Ama namaz Peygamberimizin bi'setinden önce de yapılan bir ibadetiydi. Peygamber daha mebus olmadan, peygamberliğe seçilmeden namaz kılıyordu. Emir el-Muminin peygamberin peşinde namaz kılıyordu.
Böyle oturmuş gece namazı.
Evet, böylesi önemli bir ibadet bize farz kılınmıştır. Bu ibadeti aksatmamalıyız. Bu ibadeti ciddiyetle yerine getirmeliyiz. Ciddiyetle namaz ibadetini ihya edenler, ikame edenler kurtuluşa erenlerdir. Allah bizleri namaz kılanlardan karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.